Her çocuğa biz her defasında tacizcisinden çok daha fazla taciz yapmış oluyoruz. Onu kapı kapı dolaştırıp en sonunda da Adli Tıp Kurumu'na getirmekle. Ve bu dava biter bitmez sistem bildiği gibi işleyecek. Öbür çocukları da düşünelim.
Tacize uğradığı iddia edilenler Adli Tıp Kurumu'na gönderiliyor. Adli Tıp Kurumu altıncı İhtisas Dairesi'ne, yani Hüseyin Üzmez olayındaki malum raporu veren daireye. O kurul geçtiğimiz günlerde bir istifa mektubuyla sarsılmıştı. Kurulun tek çocuk psikiyatristi Doktor Ayten Erdoğan yedi sayfalık bir dilekçeyle istifa etmişti. Dilekçesinde de çalıştığı dairedeki çarpıklıkları gözler önüne sermişti. O dilekçenin arkası çorap söküğü gibi geldi. altıncı İhtisas'ın daha önce verdiği inanılmaz kararlar bir bir ortaya çıkmaya başladı. Örneğin on altı yaşındaki T Ö için verilen rapor. Kızcağız babasının tacizine uğruyordu. Olay yargıya intikal etti. altıncı İhtisas Dairesi bir şey olmaz dedi. Ruh sağlığı bozulmamıştır raporu verdi.
Sistem olarak tecavüz ediyoruz o çocuklara ve ruh sağlığı bozulmuştur, bozulmamıştır raporları da bizim vicdanımızı temizlemeye yetmez. İnsanlığımızı da geri getirmez.
Yok artık dedirten bir başka örnek. Maskeli iki kişi önce genç kızın erkek arkadaşını onun gözleri önünde öldürdü, sonra da zavallı kıza tecavüz etti. Ama altıncı İhtisas Dairesi buna da yok bir şey dedi. Yine mağdurenin ruh sağlığı bozulmamıştır dedi. Aynı mağdurelere üniversitelerin verdiği raporlarsa tam tersiydi. Üniversiteler onlar için ruh sağlıkları bozulmuştur dedi ve o raporlar adeta altıncı İhtisas Dairesi'nin de sıkı bir muayeneye ihtiyacı olduğunun kanıtı olarak kayıtlara geçti.